Evet, değerli öğretmen arkadaşlarım, tekrar hoş geldiniz. Son olarak öğretmen arkadaşların sorduğu bir şey var. Hocam Facebook'a giremiyoruz veya bazı sitelerde resimleri göremiyoruz diyor. Bunun sebebi de bu tabletlerin kısıtlı olması, sadece Milli Eğitim'in DNS'ini kullanıyor olmasından kaynaklanan bir durumdur. Bunu da geçici olarak çözebiliyoruz. Şöyle ki, yani Facebook olsun veya diğer uygulamalar, gerekli uygulamaları tam olarak kullanabilmemiz için VPN isminde One, Pırasa ve Niğde diye kodlanıyor. VPN isminde bir program kuracağız. VPN Unlimited. Buraya ben kurdum. Bunu şimdi nereden kuracağız? Her zaman programları nereden kuruyorsak oradan kuracağız. Bu düğmeye basıyorum. Sonra Google Play'e, nerede Google Play'imiz? Google Play'e tıklıyorum. Ondan sonra da şuraya arama düğmesine buradaki kutucuğa yazıyorum. VPN diye yazıyorum. VPN Free diye direkt yazsak daha güzel olur. VPN Free diye tıkladım. VPN Unlimited Free var. Bunun üzerine tıklıyorum. Buradan yükle diyerek yükleme işlemini yapıyorsunuz. Şu an yüklü zaten, uzun sürdüğü için birazcık ben yüklemiştim. Yükledikten sonra açmak için ise ister buradan aç diyorsunuz. Aç diyorsunuz. Ya da masa üstünde zaten şöyle göstereyim, VPN, bunun üzerine tıklayarak işlem başlıyor. Serverları yüklüyor. Tabi biraz uzun sürebiliyor bu işlem. Şimdi buradan internet daha iyi çeksin diye buraya koydum.
Tabletimizin şarjı da az, ondan da girmiyor olabilir veya başka bir sıkıntı olabilir. Bu program evet açtı. Buradan beğendiğimiz serverlardan birini tıklıyorum. US Server 6 diyelim mesela. Amerika serverından giriş yapmaya çalışacağız. Buradan bu yazılıma güveniyorum işaretliyoruz. Tamam diyorum. Birazdan bağlanacak. Evet, bağlandı şu anda. Geri geri diyerek çıkabiliyorum. Bağlandığını da şuradaki bildirim alanında görüyorsunuz. Etkinleştirildi diyor. Burada bir kilit görüyorsunuz. Artık girdiğiniz zaman herhangi bir siteye veya Facebook'a veya başka bir yere sınırsız olarak istediğimiz yerlere girebiliyoruz. Tekrar göstereyim. Şuna bastım. Bundan sonra da Google Play'e girelim. Mesela orada resimler biraz önce görünmüyordu. Şimdi görünmeye başladı gördüğünüz gibi. Diğer Facebook veya başka kısıtlı uygulamalar varsa bu şekilde onlardan bu kısıtlı uygulamaları da istediğimiz gibi yükleyip kullanabiliyoruz arkadaşlar. Geri diyerek gördüğünüz gibi bu kadardı işlem. Devreden çıkartmak istersek bu VPN'i çekeriz şöyle aşağı doğru, tıklıyorum üzerine. VPN'i bağlantıyı kes veya yapılandır şeklinde diyor. Yapılandır dediğimiz zaman herhangi bir ayar gelmedi. Herhangi bir ayar gelmedi. Tekrar şöyle yapayım. Tıklıyorum. Buradan bağlantıyı kes diyerek de VPN'i devreden çıkartmış oluyoruz. Normal Milli Eğitim'in ilk verdiği haline geri döndürmüş oluyorsunuz. VPN olayı da böyle. Yükleyemediğimiz veya resim çıkmıyorsa siteden giremediğimiz sitelere giriş yapabilmek için böyle kullanabiliyoruz. Teşekkür ederim.